Eskiden ne güzel buradan İstanbul'a gemiyle yolculuk vardı. Arabayı koyuyordun. Tabii.
Golden Gate'den büyükmüş.
Sinop'a çok geliyor ya.
Abi çalıyor, çırpıyor da yapıyor ya.
Astoria Grande. Sitesi de var orada bak yazıyor. Girip araştırırız herhalde.
Oğlum o yelken ne yapıyor orada?
Çarpacak şimdi ona.
Lan mahveder, ezer geçer ya. Abi şuna bak, devasa bir şey.
Ama çok dalgalandırmadı ya, değil mi?
Evet.
Baksana çok güzel dönüyor yani.
Dalgalandırmaz ki abi, olduğu yerden diyor. Mükemmel bir şey.
Yani buralara çok vurmadı.
Jet ski durdu lan.
Yo, geçer onu, döner ya.
La durdu orada. Abi mükemmel bir şey bu ya.
Çok hızlı gidiyor değil mi bu suda?
Şimdi gaza bastı.
Aslı mı?
Mükemmel bir şey. Ada bildiğimiz yani. Yürüyen şey
Abi 1300 kişi varmış öyle dediler. İçinde. Yani 1500-2000 kapasitesi vardır bunun yani net.
normal değil. Vardır vardır.
Kaç kattı bu? Baksana yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
En alttan başla. Bunun eksi katı da vardır.
Yani 6 saymadım bile yani. Noktaları saydım camda.
Bundan büyüğü var abi. Bundan çok büyüğü var.
Var var. Geldi bile. Sinop'a geldi yani.
Evet.
Eskiden çok geliyordu.
Eskiden geliyordu 6-7 sene önce.
Aynen.
Şimdi yeniden başladı.
Bu bayrak nerenin? Bak bir bayrak.
Çek. Çek değil mi?
Çek.
Çeklerinkine benziyor.